Hepinize merhaba arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşımla.
Evet.
Etçi, etçi çocuk.
Çok kap ee, çok kupayım.
Evet. beş bin kupa. beş bin dört yüz. Neyse. Hadi oynuyoruz. Gizemli mod oynuyoruz hadi.
Tamam. Gizemli mod. Hadi. Hazırım. Gizemli mod nasıl abi?
Ben de bilmiyorum ya. altı kişi giriyor. Yapma.
Tamam yapmam. Dur. Başladı.
Evet.
Merak ediyorum abi abi.
Elmas kapmaca çıktı. Gizemli modda.
Kazıklandık.
Oo, böyle miymiş bu oyun? Üf. Bakıyor. Bu oyunun bir zamanlar gizemini çözmeyi <laughs> bilir.
An. Oh.
Öldüm Alp.
Ben ölmedim. Ben zor kurtuldum.
Ulti.
Ay.
Ultim var ama. Ultiyi şimdi birisine kullanacağım. Askeri, askeri.
Ben geldim.
Puçu, puçu, puçu. Aa, şu, Nani öldürür müsün? Nani alır mısın? Helal Nani.
Nani helal be. Ana öbür nani.
Nani.
Nani beni öldürme. Öldü.
Nani. Nani özel gücünü kullan. Nani. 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 Nani.
Öbür takımda bir şey ismi Messi.
Messi.
Vaa, öla. Çu. Tamam tamam.
Neymar e Neymar şey oynuyor. Nedir adı? E Brawl Stars.
Neymar mı?
Evet. Hatta oyuncusunun adı Neymar Junior. Yani kendi adı. Junior küçük. <laughs> Çocuk Neymar. Kaybetti.
Brawl Stars.
Aga be.
Brawl Stars'ta E, Neymar Junior mu var?
Evet, Junior. Yani Neymar var. Neymar.
Neymar'ın karakteri mi var?
Evet. Kendisi.
Kendi oyuncusu onu seçebiliyor.
Mbappe'si de var. Suarez'i var. Alp.
Brawl Stars'ta.
Alp şeyi seçebilir mi?
Brawl Stars'ta Suarez yok ki bak.
Kendisi oynuyor. Suarez falan. Futbolcu olarak. Oynuyorlar. Neymar.
Avcı o sende yoktu. Hesaplaşma.
Olmuyor. Sen, sen ben seni atıyorum.
Sende yok, sende yok. Sende yok, sende yok. O yüzden hiç olmaz.
Olur. Unuttun mu takliği? Şimdi sen şey yap.
Olmaz.
Sen şimdi dur. Niye çağırıyorsun ya?
Çağıramaz mıyım?
Tamam şimdi kabul et.
Ne?
Hazır. Bu takliği unuttun mu ya?
Taktik mi? Ben onu bilmiyordum. Aa, bak olmadı. Taktik yok demiştim ben sana.
Ama ben girebiliyorum. O işte işte.
Hazır.
Çünkü sende yok girilmez diyorum.
Tamam. Tamam, ne yap? Ne oynuyor? Ben de hesaplaşma oynayamıyoruz.
Hmm, hmm.
Hesaplaşma öneriyorum sana.
Tamam ben seçiyorum.
Çift.
Tan tan san san tan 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 tan.
on kişi. Sen niye şeyle oynuyorsun öyle?
Efendim?
Tümbürük adamla. Şu. Nedir adı?
Mürka yanlış.
Rangırnov adamla işte. Niye oynuyorsun hala?
<laughs>
Sen oyunda keskin nişancı mısın?
Evet.
İyi mi oluyor?
Kuzenimle bak. Ah havli.
Iy, ölüyorum.
Havli. Öl lan.
Öl lan diyor bir de ya.
Abi sana demiyorum şuna.
Öl lan diyor.
Sana demiyorum öbürüne.
<laughs> Neyse.
Biz, bana, ikimize de saldıran.
Şunu şunu şey yap. Al.
Ben şuradan vururum.
Aa, şurada iki tane şey var kutu. Bak şu var. Şu şarapçı adam var.
Şarap adam.
Şarap adam diyor bir de. Ölme, dikkat et.
Ben daha
Canımızı dolduralım mı?
ben doldurmuyorum. Ben aslında yok.
Hadi iki kutuyu toplayalım. Orada iki kutu.
Çaldılar abi.
Aa, şey var, onu dövelim mi ikimiz?
Dövelim.
Onlar bize geliyor.
Helal.
Hadi biz iniyoruz.
Ta ta. <laughs> İşte geldim biz kazanalım.
Arkadaşlar maçı hemen yiyip şey yenip yiyip <laughs> yenip şey yaptık, kazandık.
Sen artık yeni karakterin var. Nita.
Biliyorum ama almayacağım. Sonra alırım.
Hı hı.
Aa, tavuk geldi. <laughs> Tavuk tavuk cik cik cik.
Ben çok heyecanlıyım.
Hı?
Bak bu, bu kupa var ya.
Hı, sekiz bit için.
Onu beraber alak mı?
Yok, bugün alamayız. Zor bugün.
Ama deneyek ya.
Videoda alamayız. Ama zorlarız belki ucundan. Şöyle puan gelmiş var.
Ben, ben bu karakteri seç.
Bir de Leon çıkarmış ha. Bir sefer çıkart. Ama yine şöyle puan.
Sana çıkmıştı.
Nita'yı alacağım.
Ben hangi karakteri seçtim bir?
Ha. Nita gelsin aklıma.
Selçuk aldım. Bak Selçuk.
Selçuk. <laughs> Selçuk almış.
Bunun içinde göz var biliyor musun?
Oh! Şey çıktı. Nedir adı?
Poco.
Şundan çıktı Poco.
Poco.
Yine yeni ne var? Kaynaklar.
Bir şey yok. Senin elmasın yaparız. Hadi hazır ol. Hazırım.
Dur bir bekle.
Hazırım.
Elmas kapmaca da sıra. Hadi hazırım.
Pardon.
Şu Alp, ben on altı dakika video çektim ve o yayınlandı. Bunu söyleyeyim.
Hı?
Bir saat falan çok uzun sürüyor o yüzden şey.
Ölüyorum Alp.
Ben geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Selçuk adam As Anderi.
Öldüm.
Kaç abi.
Öldüm.
Aferin sana. Beni çağırdın, öldük. Hazırım. Niye hazıra basmadın? sekiz biti almak istiyorum.
<laughs> Bunu kazanmamız lazım.
İnşallah sekiz bit almak.
Keşke El Primo çıksaydı ha Poco yerine.
Keşke.
Pok gibi karakter çıktı Poco'ya. Patlasın. Bu.
Patla.
Patla. Hadi.
Ben gidemiyorum.
Şey.
Ben gidemiyorum. Çok yavaş gidiyorum.
Niye?
Oyun beni itiyor. Hah. Oy, oy gidemiyorum. Oy. Eli. Ay. Ah, düzeldi.
Oyunda atlı bir karakter olsa keşke at gibi koşsa. Çok aksiyon olmaz mıydı oyun?
Hı hı.
Değil mi?
Ben kırdım oradan. Alabilirsin.
Tamam.
Leon.
Aa! Bunun yeni tasarımı böyle miymiş Penny'nin? Çok değişik. Ah! Öldüm ya. Kar bana tek attı. Kar.
Ya elektrik yok ya.
Kar sana tek atabilir. Bana tek attı kar.
Çünkü on yüklü tabi.
Biliyor.
Pampaslar.
Penny'yi alalım. Penny al gel. Senin enerjin var.
Ya nasıl geleyim? Oyun yavaş koşturuyor beni. İnternet yok sizde düzgün.
Bende var. Sen, senin telefon almıyor. Neyse üçüncülük iyi. Değil mi?
Hı hı.
Bir kupa aldım ben dört. Harika görüyorsun değil mi?
Hı hı. Yani Primo. Hangi karakterim bil?
El Primo.
Bildim. Ama burada <laughs> şimdi oldu.
Yani biliyor.
<laughs> Çünkü oyun çekiyor. <laughs>
Ben de internet yok. Şu maçı yenelim. Sonunda videoyu kapatayım.
İnternet yok. Bu ne abi?
Arkadaşlar bu maçı yenip geliyoruz. Arkadaşlar yenildik.
Ya niye internet yok bu- burada?
Videonun sonu internet yok. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Alp görüşürüz.
Görüşürüz.